Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu internette de çok forumlarda falan gördüğüm, merak edilen bir konu üzerinde kısa bir e, anlatımda bulunacağım. Arkadaşlar Ethermine ve Binance Pool hakkında bilgi vereceğim. Tek ekran kartıyla mining yapanlar benim gibi bu iki site arasında gidip gelmeler yaşıyor. Ben bu sitelerin algoritmasını kısaca sizlere bahsedeyim. Ee, akabininde karar tabii ki size kalmış olur. İlk önce Ethermine'da e, mining yaparsanız kazancınızı ne zaman alırsınız vesaire gibi şeyleri anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, Ethermine sıfır nokta bir Ethereum kazdığınız zaman bu parayı hesabınıza yatırıyor. O da şöyle oluyor. Şimdi biz ekran kartlarımızla, yani tek ekran kartıyla bu söylediğim miktara ulaşmak çok zor. yirmi dört saatte bu parayı alamıyoruz. Ethermine bize ne diyor? Arkadaşlar diyor, sıfır nokta sıfır bir Ethereum kazarsanız bana diyor, ben diyor size onu on on beş gün, bakın on on beş gün diyorum çünkü ben bir Mart tarihinde başladım mining yapmaya. Ee, ayın onunda mining'i bıraktım, durdurdum ve bana ayın on ikisinde hesabıma para geldi. Yani bu da demek oluyor ki on on iki gün iş günü içerisinde yaptığınız kazımın, hadi on on beş gün diyelim, yaptığınız kazımı alıyorsunuz ve Ethermine'ın bana göre artısı şudur. Örnek veriyorum, mining yapıyorsunuz. iki saat sonra bilgisayarı kapattınız. Dediniz ki bilgisayarımı biraz dinlendireceğim. iki saat sonra tekrar mining yapmaya başladınız. Yine kazımınız aynı şekilde devam ediyor. Ethermine bu şekilde anlık bir ödeme alamazsınız tek ekran kartıyla. on on beş gün iş günü içerisinde kazdığınız bütün Ethereum'lar vereceğiniz Binance Pool veya farklı bir site üzerinden vereceğiniz cüzdan koduna yatırılır. Şimdi burası da Binance Pool. Binance Pool'da şöyle bir şey arkadaşlar. Binance Pool size günlük ödeme yapar. Öncelikle bunu belirteyim. Her gece üç dört arası falan ödeme yaptığını düşünüyorum. Binance Pool'un bana göre eksisi, şah-, şahsım adına konuşuyorum. Artı olarak günlük para ödemesi, evet güzel bir şey. Eksi olarak da arkadaşlar Binance Pool yirmi dört saatlik ortalama madencilik gücünün performansına göre bir getiri gösteriyor sizlere. Yani de bu demek oluyor ki yirmi dört saat boyunca o madeni hiç kapatmamanız gerekiyor. Ethereum mining'ini hiç durdurmamanız gerekiyor ki ortalama gerçek performansını görebilirsiniz diye. Ama Ethermine'de öyle bir şey yok. Ethermine'da durdurup başlatabilirsiniz. Tamamen sizin inisiyatifinize kalmış bir şey. Binance Pool'da da belirtmiş olduğum gibi ben yirmi dört saat yapıp paramı günlük her gün hesabıma almak istiyorum derseniz Evet arkadaşlar, Binance Pool'da yapabilirsiniz. Ama ben ara ara yapacağım. Hani biriksin, toplansın. İşte bana bir günde gelmese de olur, on gün sonra on beş gün sonra gelsin diyorsanız kesinlikle Ethermine'da yapmanızı tavsiye ederim. En azından kazım gücü, düşüşü, artışı vesairesi falan yok. Nasıl kazım yapacağınız, hangi programları kullanacağınız konusunda bilgilendirme yapmıştım. Sorularınızı yorum kısmına, e, atabilirsiniz ve videoyu buraya kadar izlediyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.